on beş yıldır cezaevinde, son dokuz yıldır da tek kişilik bir hücre, ölüm odasında tecritte. Mirza Beyoğlu yirmi sekiz Şubat darbecilerinin emir ve talimatlarıyla idam cezasına çarptırıldı. Dosyasında bir tek eylem yok, ne de bir eylem talimatı. Bilinen tek suçu onun mütefekkir kimliği ve yazdığı eserler. Başta fikir, şiir, roman, hikaye, otobiyografi tarzı eserler. Batı felsefesinden İslam tasavvufuna, divan edebiyatından hukuka, sosyolojiye, psikolojiye, eski Yunan'dan İslam tarihine kadar onlarca alanda altmışa yakın eser. Her biri başlı başına çığır açabilecek, devrim sayılabilecek yenilikler getiren eserler. Necip Fazıl'ın bin dokuz yüz seksen üçte kendisine söylediği "Dünya bir kahraman bekliyor, bir fikir kahramanı. Hadi bakalım inşallah bizden bekleniyor. Bizde de bir fikir adamının yaşamaması için her şey mevcut" sözü bugün de onu yaşatmamaya çalışanlarca bir kere daha doğrulanıyor sanki. Daha önce suikast girişimleri, gözaltında kaybetme teşebbüsleri, işkenceler ve iki bin yılında Metris'te uğradığı saldırılar da onu öldüremeyenler en son iki bin ikide darbecilerin talimatıyla ona idam kararı verdirdiler.
İşkenceci köpekler hesap verecek!
İşkenceci köpekler hesap verecek! İşkenceci köpekler hesap verecek! İşkenceci köpekler hesap verecek! Ve bugün bu şartlarda bu zulüm hala sürüyor. yirmi sekiz Şubat darbeleriyle mücadele edildiği iddia edilen şu günlerde sembol dava olan Salih Mirzabeyoğlu davasıyla ilgili toplumsal mutabakat sağlanmıştır. Önemli sivil toplum kuruluşları ve dernekler, kanaat önderleri, siyasi parti liderleri ve milletvekilleri defalarca bu konuyu gündeme getirmişlerdir. Fakat bu hukuksuzluk halen devam etmektedir. Bugün Mısır'da bütün dünyanın gözleri önünde darbeci aynı anlayış, kendi hak hukuk tanımaz zulümlerini oradaki Müslümanlara karşı devam ettirmektedirler. Mısır'daki Amerikan-İsrail güdümündeki darbecilerin darbesine karşı çıkmak, tavır geliştirmek, önce Anadolu'daki darbecilerin hak tanımaz hukuksuzluklarıyla yüzleşmekten geçer. Yüzlerce, binlerce Anadolu evladının yirmi sekiz Şubat darbesi neticesi hala cezaevlerinde olmaları ve bunun için hiçbir somut adım atılmaması hükümetin bu konudaki samimiyetsizliğini ortaya koymaktadır.
İşbirlikçi mürtetler hesap verecek!
İşbirlikçi mürtetler hesap verecek! İşbirlikçi mürtetler hesap verecek! İşbirlikçi mürtetler hesap verecek!
Bir haksızlığı gördüğünde önce elinle, buna gücün yetmiyorsa dilinle, buna da gücün yetmiyorsa kalben buğz et diyen bir peygamberin ümmeti olarak diyoruz ki, Anadolu, Mısır'a sahip çık. Anadolu, Filistin'e sahip çık. Anadolu, Doğu Türkistan'a sahip çık. Anadolu, tüm İslam alemine sahip çık. Anadolu, kurtarıcı fikre sahip çık. Anadolu, mütefekkirine Salih Mirza Beyoğlu'na sahip çık.
Kumandan canımız feda olsun kanımız.
Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız. Kumandan canımız feda olsun kanımız. Bize destek çıkan Saadet Partisi, Alperenler ve tüm sivil toplum kuruluşlarına teşekkür ederiz.
Kumandan nerede? Biz oradayız.
Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız. Kumandan nerede? Biz oradayız.
Tek yol İslam, Allah, Peygamber, Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler?
Tek yol İslam, Allah, Peygamber, Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler? Tek yol İslam, Allah, Peygamber, Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler? Tek yol İslam, Allah, Peygamber, Allahsız köpekler, vatan sizden ne bekler?
Dünyanın cenneti, başyücelik devleti.
Dünyanın cenneti, başyücelik devleti. Dünyanın cenneti, başyücelik devleti. Dünyanın cenneti, başyücelik devleti.
Kana kan, dişe diş, intikam intikam.
Kana kan, dişe diş, intikam intikam. Kana kan, dişe diş, intikam intikam. Kana kan, dişe diş, intikam intikam.
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muttakim Allah!
Ya Muttakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muttakim Allah!
Ya Muttakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muttakim Allah!
Ya
Bizi! Bizi! İntikamına memur et! İntikamına memur et! Tekbir! Allahu Ekber! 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 Tekbir!
Yaradan aşkına tekbir! Allahu Ekber! Resul-i Ekrem aşkına tekbir! Allahu Ekber! İslam davası aşkına tekbir! Allahu Ekber! Allah, Bismillah!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu!
Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu! Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu! Özgürlüğün yolu Salih Mirza Beyoğlu! Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Amin. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Kahhar, Ya Cabbar, Ya Muntakim Allah. Kumandanımıza ahir zamanda innel akıbete lil muttakin vaadiyle müminlere vaat ettiğin, muttakilere vaat ettiğin akıbeti lütfeyle ya Rabbi. Amin. Sen ona İslam ihtilal ve inkılabını, büyük zuhuru ulaştır ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen bizleri İslam ihtilal ve inkılabının madde ve mana şartlarına eriştir ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen kumandanımızı her türlü şeririn şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi ona telegram işkencesi uygulayanları, ona, onu öldürmek isteyenleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi İslam ihtilal ve inkılabını önündeki engelleri temizle ya Rabbi. Amin. Bütün mürtetlikleri İslam ihtilal ve inkılabına mani olacak bütün mürtetleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Güç senin, kuvvet senin, kudret senin ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen bizleri de İslam ihtilal ve inkılabının madde ve mana şartlarına eriştir ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen bizleri şeriatten, şeri İslam ihtilal ve inkılabı yolundan, senin ve Resulünün yolundan, onun hükmünden ayırma ya Rabbi. Amin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.